Murder Mystery iki oynayacağız. Yani işte biliyorsunuz, herkes bilir. Ama araba sesleri gelirse özür dilerim. Bu otuz derece kırk derece sıcaklarda camı açmak zorunda kalıyorum. Motor araba sesleri gelirse özür dilerim. İşte Murder Mystery oynuyoruz. Basmaya katil mi olacağız, şerif mi? Dur iki saniye, harita mı seçiliyor? Kos harita seçiliyor. Kos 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 kos. Işınlanma. Seçemedim ya. Seçemedim arkadaşlar, seçemedim. Seçemedim. Niye seçemedim ya? Niye seçemedim? Niye seçemedim? Niye seçemedim? Niye seçemedim? Ne oluyorum? Şerifim, ilkten şerif. Şerif. Arkadaşlar şerifiz. Bu arada arkadaşlar kamptan geldim. Evet, kamptan geldim. Şerifim. Silahım bu seçiyor. Şerefsiz değil bu. Arkadaşlar iki saniye bir ayar yapacağım. Hmm. Tamamdır arkadaşlar. Ee, ee, bir şeyler oluyor ama. Ee, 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 katil. Hayır, vuramadım katili. Arkadaşlar katili vuramadık, vuramadık, vuramadık. Vuramadık, vuramadık, vuramadık. Neyse. Şu adama baksana, ne yapıyor burada? Defol sen de. Nereye yapmış? De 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 de. Neyse, katilin şerif silahını almaya dedim. Ark aldık. Ark aldı. Ne diyor bunlar ya? Herkes niye buradan yapıyor?
Nasıl yürüyüş bu arada? Roblox'ta böyle bir yürüyüş var. Dünyanın en komik yürüyüşü bence. Ee, katil kazandı. Arkadaşlar katil kazandı. O çocuk kazandı. Osolot kralı. Osolot kralı tebrik. Şerif öldürdü. Hmm. Üzgün emoji. Banka seçin. Bank dünyanın en iyi yeridir. Anlıyor musun kardeşim? Dünyanın en iyi yeridir. Ya herkes oteli seçti. Ben bank istiyorum. Bana ne? Herkes oteli seçti. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyun başladı şu an. Masumuz. Bir kere daha şerif çıksaydı oha derdim. Bak, bozuk yürüyen kız. Bozuk yürüyen kız. Bozuk yürüyen kız. Kızın kafası sıktı ama kız düştü. Neyse arkadaşlar. Çıkıyoruz, birisi asansöre saklanmış. Bunlar neredeler ya? Eee, katil birisi öldürmüş. O kesin. E, katil V S yapıyor. Katil ee, e, katil savaşıyor arkadaşlar. Bu da arada kaynamasın. Katil sen değilsin değil mi? Kaçın, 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 katil kovalıyor beni. Tutamayın.
Girdim. Kaçın. Allah. Kim beni öldürdü? Katil, çünkü katilini öldürmesi imkansız gibi bir şey. Yani zor. Kısacası zor. Hiçbir şey imkansız değildir. Ama zor. Kim öldürdü beni gerçekten? Nasıl ölürüz? Dünyanın en değişik ölüsünü yaşamışsınız. Duvara yaslanarak ölmek, evet. Geçiyor. Kahraman dersi anlarım. Evet. Kendi kendimden bir sürü gidecek. Sonuncu olacak. Ee, ne oluyor? Hadi bakalım. Geçerim. Hiç ölmemesiyle. Bakalım haritalara. Hadi gelecek, gelecek, gelecek. Otel değil. Bunu seçin. Bu dünyanın en iyi yeri. iki iki oldu. üç iki oldu. Yaşasın. Hayır. Geliyorlar. Yendiler. Olamaz. Kız sen ne yaptın? Nehir. Nehir sen ne yaptın ya? Nehir adlı bir çocuk ne yaptı ya? Her şeyi bozdu. Isınlanma bir türlü seçilmiyor ya. Niye ısınlanmayı sevmiyorlar? Üste çıkalım, katil beni bulmasın. Dansını bozdum. İzik. İzik dans edemiyor. Sana gezi ne yapıyorum? Bir de o çocuk nasıl ölmüş acaba? O çocuk hep öldü mü ölüyor? Çarpı atmış bir de adam ya. Tutmuşsun. Durmuşsun ya. Fatih. Fatih. P dört T bir H altı bomba. Ne demek istiyorsun? Sen de bir sen Defol, defol, defol. Osolog kral. Osolog kral ne diyor ya? Abi. Spectator çık. Zaten bozulmuş. Evet. Evet, yine bir arkadaşlar. Evet, öldü.
Bozuk kız katil çıktı. Bir ben katil olmuyorum zaten. Hiçbir zaman katil olmam arkadaşlar. Sizi bekletmek istemiyorum. Hemen geçiyorum. Biz bunları izlemeyelim ya. Bunlar sapsık sapsık şeyler yapıyorlar ya. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar katil kazandı. Maçın sonucu bu. Üzgün yüz adam. Neyse. Söyle. Bakalım. Sütbaz. Kesinlikle sütbaz. Arkadaşlar bu da Türkçe sütbaz değil bu arada. Sütbaz de. Sütbaz de. Dünyanın en kötü çevirisi. Masum. Tamamdır masum. Masum. Katil olma şansı yüzde dokuz. Zaten benim hep yüzde sıfır sekiz ya. Hiç o da yükselmez. Onun üstüne yükselmez hiç. Hiç onun üstüne yükselmez ki. Neyse yüzde sandalyesi oturmayın bana ne oturacağım. Ee, e, oturmamam gerekiyormuş. Evet. <laughs> Oturursam böyle ölür müsün arkadaşlar? Yine geçiyorum. Beklemeyin. Bu sapsikleri beklemeyelim biz ya. Sapsik sapsik oyun oynuyorlar zaten. Bir saat bekliyoruz ya. Bir saat bekliyoruz. Bir saat, bir saat ya. Geçiyorum ben. Hadi görüşürüz. Üstünüze gireceğim. İçinize gireceğim. Gireceğim, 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 gireceğim. Is my only mood. Do you kara olsaydı. Is my only mood. Help me to decide. Help me make it my suffering. Help me make it.
Neyse arkadaşlar ne oluyor? Burada ne oluyor? Arkadaşlar patlama oldu. Patlama daha demin patlama oldu. Galiba durdurmamışım. Kaydı durdurmayı unutmuşum ya. Kaydı durdurmayı unutmuşum. Sapsik sapsik şeylerimi gösterdiğim için özür dilerim. Kaydı durdurmayı unutmuşum. Editte silerim herhalde. Neyse. Ayaklarımla duruyorum. Bakın. Ayaklarımı içine soktum duruyorum merdivende. Ay tutma yerinde işte merdiven tutma yerinde. Böyle bile duruyoruz be. Böyle bile duruyoruz. Neyse oyun başlıyor. Kaç. Bak demin dokuzdu. Şimdi on olmuş. Bir tane yükselmiş. Onun üstüne çıkmaz demişsin. Bak yine onun üstüne çıkmamış. Bu nasıl bir şans Allah rızası için. Ne? Biri no yazdı, biri ne yazdı? Şarkı açıyor. Telif yiyeceğiz ya. Telif yiyeceğiz şimdi. Telif yiyeceğiz. Git. Telif yiyeceğiz. Telif. Telif, telif. Telif yiyeceğiz ya. Telif, telif. Telif. Telif, telif yiyeceğiz. Kapıyı niye açmıyorlar? Aa, nooblar iyidir sanıyordum. Ama kötüymüşler. Hı, çok üzüldüm. Ne var bu çocuğun üstünde? Fotoğraflar var. Ne fotoğraf? Çiçek fotoğrafı. Çiçek fotoğrafı. E, doğayla ilgili fotoğraflar var. İlit ne? Evet. Neyse arkadaşlar geçiyoruz. İçine giriyorum. Arkadaşlar bu bitti ve katil öldü. Yaşasın, katil öldü. Katil öldü. Katil öldü. Katil öldü. Ha, mansiyon mu kalsın? Mansiyon mu? E, ikisi hiçbiri seçilmedi ama hangisini yapacaklar? Merak ediyorum. Acaba hangisini yapacaklar?
Arkadaşlar facecam istiyorsanız beğenin ve like atın. Çok az like abone geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın son üç tur. Yani bu turu da sayarsak üç tur. Bu tur saymazsak iki tur. Son üç tur yapacağım ve videoyu kapatacağım. Burada parti oluyor. Ben yavaşça kaçayım. Macun çekmişler bu arada. Ben kenardan kaçtım. Kenardan şöyle kaçtım. Geri geldim, kaçtım, geri geldim, geri geldim, kaçtım. Kaçtım, kaçtım, geri geldim, geri geri geldim, kaçtım, geri geldim. Ne dediğimi bilmiyorum valla. Arkada tak tak diye ses geliyorsa özür dilerim. Sokaktan geliyor. Camı açmak zorundayım çünkü içerisi yanıyor. Kapatırsam camı. Ondan dolayı mecbur açıyorum camı. Bu nasıl şanstır? Bu nasıl şans ya? Hep beni öldürüp duruyorlar. Durduk yere. Kimse katil gelmiyor he. Son iki turda katil gelmezse valla. Bu nasıl şey diyeceğim ya? Kaydıraktan kayıyorum ben. Çok üzüldüm. Allah! Allah! Boğuluyordum ya. Gidiyorum ben buradan. Simitsiz yüzebiliyorum. Bak simit koymuşlar bir de. Yani simitsiz yüzüyorum kardeşim. Bak görmüyor musun? Simitsiz yüzüyorum. Arkadaşlar geçeyim hemen. Bunları bir saat beklemeyelim. Burada biri defol be, böyle bir yerde saklanıyor. Biri böyle dolaplara bakıyor katil. Bunları beklemeyelim biz arkadaşlar. Direkten geçelim. Arkadaşlar. Bye bye. Arkadaşlar merhaba. Katil kazandı. Katil kazanıp duruyor. Katil olsam ben de kazanacağım galiba. Bir katil olsam, normalde hep katil oluyorum. Videoya girince hiç katil denk gelmiyor nedense. Neden böyle? Hayır. Bu olay sadece bende de gerçekleşmiyor. Diğer YouTuber'larda da gerçekleşiyor. Böyle bir olay niye var acaba? Böyle bir olay niye var? Niye acaba? Niye? Neyse oyun başlıyor. Loading map. Hadi başlasın abi. Hadi başlasın. Aa, şaşırttı beni. Katil olma şansı onun üstüne çıkmış ve şerifim. Vay canına. Nasıl oluyor ben de merak ediyorum.
Ee, kazandım galiba. Arkadaşlar kazandım, katili öldürdüm. Ama katil oyundan çıktı. Bu nasıl şeydir? Bu tur sayılmaz arkadaşlar. Bu tur sayılmıyor. Arkadaşlar. Masumlar nasıl kazanıyor? Bu tur sayılmıyor arkadaşlar. Adam oyundan çıktı. Ondan dolayı bu tur sayılmıyor. Bu tur sayılmıyor arkadaşlar. Nasıl tırmanıyorum ben bunu? Ben bunu nasıl tırmanıyorum ben? Neyse bu tur sayılmıyor. Bu turu saymayın. Abi sen üç tur sonra bitireceğim dedim. İki tur, dört tur oldu demeyin sonra. Ben ne yapayım yani? Oyuna girdiğim gibi adam oyundan çıktı ve öyle de hemen birkaç oldu tur. Ve şerif olmuştum. Bu nasıl şans ya? Allah'ım. Dünyanın en şanssız insanı mıyım ben? Dur iki saniye. Oyunun sırasını. Neyse. Tilkiler kötüdür. O sırada kamikler. <laughs> Ne dediğimi bilmiyorum. Sapsık sapsık şeyler söylemeye başladım sıkıntıdan. Katil kendini göstermiyor. Neden? Hiçbiri hiç kimseyi öldürmüyor. Merak ediyorum. Hem de çok merak ediyorum. Neden katil hiç kimseyi öldürmüyor? Katil kim? Sıkıldım, baktım. Sadece dolandım. Sıkıldım, bıktım, sadece dolandım. Dolandım, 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 dolandım. Arkadaşlar geçiyorum ya, katil kendini göstermiyor. Geçmeyeceğim hatta. Katil bir zaman kendini gösterir. Bir K P K yapacağım. Ne yapacaklar acaba? A F K diyeceğim. A F K'yım abi. A F K bir şekilde bekliyorum. Acaba Şerif beni katil sanıp vuracak mı?
Ne ittiriyorsun? Hayırdır kardeş? Hayırdır? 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 Katilim lan, kaç benden, kaç benden lan, öldüreceğim seni. Hadi hadi öl. Öl öl. Hadi öl öl. Katilim ben, katilim, katilim, katilim. Eee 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 Katil gözüktü, katil geliyor. Arkadaşlar katil geliyor, konsolos. Ne dediğimi bilmiyorum. Şerif öldü mü? Şerif hala yaşıyor. Şerif öldü. Eee katil masumlar kazandı. Yaşasın. Yaşasın, masumlar kazandı. Yani biz kazandık. Arkadaşlar biz kazandık. Masumlar kazandı. Hiç kimse kazanmadı. Şerif de değil, katil de değil. Sadece biz kazandık. Yaşasın. Isınlanma. Ben ısınlanma diyorum. Bak mesela bunu çevirmemiş. Bunu da çevirmemiş. Bunu sadece çevirmiş. Neden bunu çevirmedin, bunu çevirmedin? Bunu çevirdin sadece. Anlamıyorum ya. Burada da süper çevirmişti. En iyi olanları çeviriyor. En iyi olanları çeviriyor. En iyi olanlar oraya mı gidiyor? Ve ben hala katil olamadım ve bu son tur oynayacağım. Hmm.
Birini öldürdü. Birini öldürdü. Katil buradan geçti. Ve katil görmedi. Evet, katil beni de öldürdü. Görünüşe göre ve bu son tur olduğuna göre videoyu kapattım. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Bence çok güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sevgilerimi, saygıları di- diliyorum. Bay bay.